Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Adem'e şimdi soru soracağım. Adem'e şimdi soru soracağım. Adem bunun ismi ne?
Oh.
Adem bunun <laughs> ismi ne?
Böyle kafa.
Hoparlör kafa mı?
Evet.
Hoparlör kafa mı? Tamam, tamam. Kaç yaşındasın Adem? Kaç yaşındasın Adem?
Ben mi?
<laughs> Evet, evet.
elli.
elli yaşında mısın? Yaşında mısın?
Şaka şaka.
Ne şaka şaka?
beş.
Ne şaka şaka? beş yaşında mısın? beş yaşında mısın?
Evet.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Gireceğim, hala giremedim. Ben mi?
Evet sen, evet sen.
Evet yapıyorum.
<laughs> Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
Nasıl gitmiyor?
<laughs> En sevdiğin renk ne? En sevdiğin renk ne?
Ablam.
Abon mu? Abon mu?
Ablam.
Ee, ne sorayım? Ee, ne sorayım? <laughs> En sevdiğim futbolcu. En sevdiğim futbolcu.
Çok kolay. Ronaldo.
Ronaldo mu? Ronaldo mu?
Evet, Ronaldo.
<laughs> İkinci, ikinci.
İkinci Mba- Messi.
<laughs> He, he.
Ahaha.
En sevdiğin oyun ne? Oyun ne?
O, o, gok gok.
O kokma. <laughs>
<laughs>
Anladım, anladım.
Roblox.
Tamam, tamam. <laughs> Canım beni gerçekten yanlış.